Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size mikrodalga fırını açılışını yapacağız. Samsung marka 23 litrelik. Ben daha önceden açtım. Şöyle bir belgeleri var. Bu şekilde. Şuraya cam koymuşlardı, iç camını. Şöyle çıkartayım. Bu şekilde. Gayet güzel bir görüntüsü var. Şuraları analog. Dijital olanı vardı. Ben analog olanı aldım. Daha basit, daha kolay olduğu için. O şekilde yazıyordu kullanıcı yorumlarında da. Tepsisini ben kendim yerleştirdim. Ayrı çıkıyor. Şu da dönüş aparatı. Bu şekilde içine koyup tepsi şöyle yerleştiriliyor. Burada yeri var bunun. Şu an oturdu. Şuradan saat ayarını yapabiliyoruz. Veya kaç dakika pişireceğimizi. Burada da dereceleri var. 800 watt en fazla. Saat ayarını şuradan da küçük bir düğme yardımıyla ayarlama olayı var. Veya pişireceğimiz herhangi bir ürünün dakikasını ayarlıyoruz. Gayet güzel, şık bir görüntüsü var. Önü cam. O da ayrı bir güzellik katıyor. Arka tarafı bu şekilde. Beyaz. Tabi ileriki zamanlarda kullandıkça videonun altına eklerim, yorum yazarım. Dolaptan alt tarafından, dolabın alt tarafından dolmalar vardı. Normal soğuklukta onları çıkarttım. Onları ısıtacağım. Bir de buzluktan çıkarttığım tavuk var. Şu an görüyorsunuz don tamamıyla kalkıyor. Onu ısıtacağım. Az bir şey üzerine su döktüm. Öyle yazıyordu kitapçığında. Herhalde daha iyi yumuşayıp çözülmesi için. Bunu şöyle 800'e getireyim en sona. Süresini de 2,5 dakikaya ayarladım. Kendisi başlıyor zaten. Evet, başladı. Orta bölümünde şuradan görebilirsiniz. Tavuk içinde dönüyor.
Evet, onu ısıtarak döndürüyor. Tahmini en sona alıp 2,5 dakikaya ayarladım. Bayağı buz. Yani çözüleceğini tahmin ediyorum. Şöyle de garanti belgesi falan çıktı içinden. Hepsi burada .com'dan aldım. Bir indirim söz konusuydu. 700 lira gibi bir fiyata geldi. 800 watt 27 litre diye hatırlıyorum ama içini ya 23 ya 24, o bilgilerinde de yazar. Analog sistemi var. Şuradan zaman ayarlanıyor. Şuradan da dereceli. Çok basit. Bir tane daha vardı Samsung. Yani nasıl diyeyim, böyle burada 20-25 tane tuşu var. Hani belki 50-60 lira pahalı, hani daha da iyi olabilir ama yani gerek yok. Basit olsun, kullanışlı olsun. Daha mantıklı. Bakalım nasıl çıkacak. İnşallah tavuk pişmez. <laughs> Evet, merak ediyorum. Tavuk dönüyor. 800 200 V dediği derece oluyor herhalde. Şu altta da şuradaki küçük yerde tuş var. O da saati ayarlıyor. Ebat olarak da biraz büyük. Açıkçası büyük yani. Şöyle de genişliği de bayağı büyük. Evet, şu an bitti. Kendisi durdu. Kapağı açıyorum. Bakalım ne durumda. Tam çözülmemiş ama ayrılıyor. Suyu çıkmış ama tavuğun. Bu şekilde hafif hafif buzları var.
Bu derecede <laughs> vallahi şurası pişmeye başlamış resmen. Şöyle buzlu taraflarını çevirip tekrar koyacağım. Aynı 800 derecede bu sefer 45 saniye daha pişireceğim. Herhalde 3 dakika 20 saniyede buzluktan ilk çıktığı andaki ürünü çözüyor. 3 dakikadan biraz fazla. Tabii 4-5'te herhalde yanar. İnşallah yanmaz. Şu an bekliyorum. Çok az bir şey pişme şeyi de gösterse sıkıntı olacağını tahmin etmiyorum. Zaten ben çözüldükten sonra kızartacağım tavuğu. Sonra şurada dolmam var. Onu atacağım. Ona da aynı şekilde 800 watt fazla gelir diye tahmin ediyorum. Onu 600'de pişireceğim. Evet, ötüyor ve duruyor. Şöyle alalım. Evet, gördüğünüz gibi tavuk şu an çözülmüş ve hazır. Evet, şu an dolmayı koyacağım plastik tabakta. Erir mi acaba? Zannetmiyorum ya eriyeceğini. İnşallah erimez. Şöyle elim de biraz kötü oldu açıkçası. Evet, 600 aldım. 45 saniye yapacağım. Bakalım dolmalar ısınacak mı? Ben bunu tahmini yapıyorum. Tavukta başardık. Aşağı yukarı 3 dakika 20 saniye gibi alsaymışım ilk başta tavuğu bu şekilde çözermişim. 3,5 dakikadan sonra 800 derecede herhalde pişmeye geçer artık. Şu an 600 derecede 45 saniye hafif soğuk dolmayı pişiriyorum. Bakalım ne olacak. Evet, son 10 saniye. Ben beğendim. Gayet kullanışlı ve güzel. Alacak arkadaşlara da tavsiye ederim. Linkini de paylaşacağım. Dıt dıt dedi durdu. Bakalım.
Evet, ısınmış ama çok değil. Bunu da bence aynı derecede 45 saniye değil, tam 2 dakika. 2-2,5 dakika pişirilebilir. Gayet de güzel olurdu. Yine az pişirmişim ama güzel yani. Gayet güzel ve kullanışlı bir fırın. Ben beğendim arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.